Yeni yıla Edirne'de girmek isteyen turistler sektöre hareket getirdi. Bazı otellerde yurt dışı rezervasyonuyla tam doluluk yaşanırken bazı otellerde ise yarı doluluğa ulaşıldı. Bulgaristan ve Yunanistan'a sınır, Balkan ülkelerine yakın coğrafyadaki Edirne'de turistler yılbaşında otel, restoran ve kafelerde yapılacak programlar için günler öncesinden rezervasyon yaptırmaya başladı.
Dünyada hiç yapılmamış bir hareketi yaptık. Edirne Otogarı'nda böyle bir otobüsü Noel Bus diye değişik bir görsellik sunduk.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Türkiye Otelciler Birliği Edirne temsilcisi Gökhan Balta, son 5-6 yıldır yılbaşılarında Edirne'nin Balkanlardan gelen misafirleri ağırladığını söyledi.
Özellikle son 1,5-2 yıldır Bulgar vatandaşlarımız çok fazla rağbet gösteriyor. Yurt dışından her zaman müşteri çekiyor bizim Edirne'miz. Selimiye Meydanımız falan da şimdi ciddi bir restorasyondan sonra çok güzel bir hale geldi. Özellikle sırf onu görmek için gelen birçok kültürden insan var. Balkanlardan, yani Amerika'dan da gelen oluyor, <laughs> Avustralya'dan da gelen oluyor.
Edirne'nin zaten konumu çok özel biliyorsunuz. 92 sene boyunca Osmanlı'ya başkentlik yapmış bir şehir. Tarihi ve kültürel açıdan inanılmaz zengin bir şehir. Yılbaşı için bizler de hem otel olarak hem de işletmemiz olarak hazırlıklarımızı başladık. Gelecek olan misafirlerimize çok güzel bir yılbaşı eğlencesi düzenliyoruz. Aynı zamanda iki gece konaklamayla beraber bekliyoruz. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından olacak gelecek olan misafirlerimiz için hazırlıklarımızı tamamladık diyebiliriz aslında. Tercih edilen bir şehir Edirne. Bizler de bunun için zaten çabalıyoruz, bunun için çalışıyoruz. Umalım ki bahsetmiş olduğunuz dolulukları yakalayalım. Hem oteller olarak hem de Edirne olarak hem de işletmeler olarak. Rezervasyonlar yavaş yavaş başladı. İnsanlar yapacağımız organizasyonla alakalı bilgi taleplerinde bulunuyorlar. Tercih etmeye başladılar diye tahmin ediyorum. Daha da yoğunlaşacaktır önümüzdeki günlerde. Ya tabii ki pandemi sürecinde maalesef insanlar biraz daha eve kapandılar. Biraz değil aslında bayağı eve kapandılar. Ve pandemiden sonra rahat rahat yapılacak olan ilk yılbaşı etkinliği olduğu için dediğiniz gibi biraz daha yoğun geçme ihtimali var. Geçen yıllara göre daha hareketli olacaktır diye düşünüyorum Edirne.
Öncelikle yeni yılın sayılı zamanları kalmasına rağmen Edirne'de sınır kenti olması, hem Yunanistan hem Bulgaristan'a komşu olmamızdan dolayı Yunanistan'dan ve Bulgaristan'dan misafir akını Edirne'ye devam etmektedir. Şimdi yeni yılla ilgili birçok turizm tesisi Edirne'de hizmet vermekte. Bunlar da oteller, restoranlar, kafeler, barlar. Şu anda yılbaşı için güzel hazırlıklar yapıyorlar. Özellikle Bulgaristan'dan gelecek misafirlerimiz yeni yıllarını Edirne'de geçirmek istiyorlar. Bu da şehrin turizmine büyük bir katkı sağlayacaktır. Keza biraz daha ileride komşumuz Tekirdağ, Kırklareli, Çanakkale bölgesine de büyük bir ilgi göstermektedirler. Rezervasyonlar başladı hem online kanallardan hem aynı zamanda Bulgaristan'a bizim özellikle sektördeki arkadaşlarımızın vermiş olduğu Bulgarca reklamlarla da Edirne'ye ve ülkemize çekmekteyiz gelen misafirlerimizi. Özellikle Makedonya'dan, Bosna Hersek'ten, Sırbistan'dan, Karadağ'dan ve Balkanların tüm ülkelerinden Türkiye'ye akın akın misafirler gelmeye başladı.